Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çayın, kahvenin yanına hazırlayabileceğiniz harika ve çok pratik bir tatlı tarifi paylaşacağım. Yapılışı çok kolay, lezzeti efsane. Böyle sütlü tatlıları seviyorsanız kesinlikle denemelisiniz. Normalde çok tatlı seven birisi değilim fakat bu tatlıyı çok beğeniyorum. Evdeki herkes de çok seviyor. Çok sık yaptığım tatlılardan bir tanesi. Sizler de mutlaka deneyin diyorum. Ve hemen tatlının yapılışına geçiyorum. Nasıl hazırladığımı buyurun hep birlikte izleyelim. Saray muhallebisi için ihtiyacımız olan malzemeler: bir litre süt, dört yemek kaşığı un, bir su bardağı toz şeker, su bardağı ölçüm iki yüz miligram, bir yumurta sarısı, yüz gram tereyağı, bir paket vanilya. Üzeri için de dövülmüş fındıkların içerisine yarım çay kaşığı kadar tarçın koydum. Bir tatlı kaşığı da şeker, bu şekilde karıştırdım. Dövülmüş ceviz de koyabilirsiniz. Ceviz çok az olduğu için ben fındık kullanacağım. Hemen muhallebiyi hazırlamaya geçiyorum. İlk olarak bir litre sütü tencereme alıyorum. Sütü ısıtıyoruz. Kesinlikle kaynatmıyoruz. Süt ısınırken ben de yumurta sarısı ve toz şekeri çırpıyorum. Güzelce çırptıktan sonra ısınmış sütün içerisine ilave edeceğim. Yumurta ve şekeri güzelce karıştırdım. Şimdi hafif ısınmış olan sütün içerisine ekleyeceğim ve şeker eriyinceye kadar karıştıracağım. Sütü kaynatmıyoruz. Ilınan sütün içerisine karıştırdığım yumurta sarısı ve şekeri döküyorum. Şeker eriyene kadar sütü ocakta tutup kaynamadan ocaktan alıyoruz. Isınmış olması yeterli arkadaşlar. Kaynatmıyoruz sütümüzü. Bu şekilde karıştırarak şekerin erimesini sağlıyorum. Ayrı bir tencereye tereyağı aldım. Tereyağın üzerine dört yemek kaşığı unu ekliyorum. Tereyağı ve unu güzelce kavuruyorum. İyice kavrulduktan sonra sütümüzü unun üzerine ilave edeceğiz ve muhallebi kıvamına gelinceye kadar karıştırarak pişireceğiz. Kavrulan unun üzerine sütü yavaş yavaş ekliyorum.
Karıştırarak pişiriyoruz. İlk başta her ne kadar topaklanıyor gibi olsa da böyle karıştırdıkça kendini bırakıyor ve gayet güzel bir kıvama ulaşıyor. Eğer çok topaklanacak gibi olursa da blenderdan geçirebilirsiniz. Muhallebimizin kıvamı oluştu arkadaşlar. Hemen muhallebinin üzerine bir paket vanilyayı ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada ocağımın altını da kapatıyorum. Ocağın altını kapattıktan sonra da iki üç dakika bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Sonrasında servis kaplarına paylaştıracağım. Muhallebiyi kek dağıtıcının içerisine aldım ve kaplarıma paylaştırıyorum. Şimdi muhallebileri oda sıcaklığında ılınmaya bırakıyorum. Sonrasında dolaba kaldıracağım. İyice soğuduktan sonra üstünü süsleyeceğim ve servise hazır olacak. Soğuyan tatlılarımı bu şekilde süslüyorum. Tatlılarımız servise hazır. Son olarak üzerlerine azıcık antep fıstığı ve muz dilimleri koydum. Hem çok lezzetli, çok hafif, harika bir tatlı. Sizler de mutlaka deneyin. Tatlımız servise hazır. Hem görüntüsü hem lezzeti on numara beş yıldız bir tatlı tarifi. Sizler de mutlaka deneyin arkadaşlar. Kokusunu yakından göstermek istiyorum. Muhallebinin kıvamı muhteşem arkadaşlar. Şöyle bakın. Dolapta çok fazla bekletemediğim halde muhteşem bir kıvamı var. Bir gece beklerse çok daha güzel olacaktır. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.